Herkese merhaba. Bugün toplumsal gerçekçi bir ressam olan Nuri İyem'den bahsetmek istiyorum. Nuri İyem İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde eğitimine başlıyor, resim eğitimine başlıyor. Ailesi aslında onun ressam olmasını onaylamıyor. Fakat Nuri İyem bir şekilde onları ikna ediyor ve kariyerine bu şekilde başlamış oluyor. Akademide İbrahim Çallı'nın atölyesinde öğrenci ve daha sonra Leopold Levy'den de dersler alıyor. Nuri İyem toplumcu ve gerçekçi bir anlatım üslubuyla eserlerini ortaya koyuyor. Bu onun aslında gelecekteki üslubuyla ilgili de ipuçları veriyor. Çünkü kendisi oldukça iyi bir portre ressamı ve gerçekten de bu konuda oldukça iyi. Özellikle gözler konusunda, yani gözlerle ifade etmeyi seviyor. Resimlerinde mutlaka o delici, büyük ve ifadesi güçlü gözleri kullanmayı seviyor. Bu konuda da aslında genç yaşta kaybettiği, kendisinden birkaç yaş büyük ablası Aliye'den bahsediyor. Yani onun gözlerini resmetmekten çok fazla keyif aldığından ve onun gözlerini çok özel bulduğu için aslında göz yapmaya başladığından bahsediyor. Yani Nuri İyem için Türk resim sanatında gözün delici ve benzersiz yoğunluktaki anlatım gücünü en iyi ifade eden ressam diyebiliriz gerçekten de. Daha sonra Nuri İyem eşi Nasip İyem'in portresini yapıyor. Bu portrede onun kariyerinde aslında önemli bir nokta, çünkü üslubunda farklı bir noktaya doğru ilerlediğini anlatan bir eser. Yani daha soyut, daha aslında birbirine benzeyen objeler kullanarak ifade etmeye başlıyor. Yani yine önde bir portre fakat arkada işte belli belirsiz evler, belli belirsiz sokaklar, hayatlar gibi ifadeleri var Nuri İyem'in. Nuri İyem her zaman Mardin'de doğuyor Nuri İyem ve köy hayatında olan o kadının aslında kapalı ifadesini haykıran bir ressam ve Mardin isimli resmi de bunu çok iyi anlatıyor. Yani arkada bir Mardin silüeti, önde kadın ağzı kapanmış fakat gözleriyle her şeyi ifade ediyor ve anlatıyor bütün çıplaklığıyla gerçekten de. Ve aslında soyut resme geçmesiyle Nuri İyem kendi kariyerinin de zirvesine ulaşıyor. Yani kendi kariyer yolculuğunun zirvesine ulaşıyor.
Bugün size Nuri İyem'den bahsetmek istedim. Kendisi toplumcu ve gerçekten de ifadesi çok güçlü olan bir ressam. Yani yaptığı resimlerde. Umarım siz de ilham almışsınızdır. Herkese sevgiler.